Merhaba, ben ortodonti uzmanı Doktor Çağlar Sakin. Bugün sizlere kısaca masseter botoks uygulamasından bahsedeceğim. Diş hekimliğinde botoks uygulamamızın temel nedeni bruksizmdir. Yani diş sıkma ve diş gıcırdatma alışkanlığınız varsa masseter kasınızı, yani çiğneme kasınızı gevşetmek için e, o kasa botoks enjekte ederiz. Botoks, botulinum toksin adı verilen bir toksindir. Bakterilerin ürettiği bir toksindir ve botoksu çiğneme kasınıza verdiğimizde bu kasta bir gevşeme ve incelme olur. Böylelikle diş sıkma alışkanlığından kurtulabilirsiniz. Diş sıkma alışkanlığı oldukça tehlikeli sonuçları olan kötü bir alışkanlıktır. Dişlerinizde aşınmaya sebep olabilir, diş eti çekilmesine yol açabilir, kemik erimesine yol açabilir. En kötüsü çene eklemlerinizde ağrı, ses, hareket kısıtlılığı, çiğneme zorluğu gibi problemlere yol açabilir. Bu nedenle eğer e, bruksizminiz varsa, yani diş sıkma ve diş gıcırdatma gibi olumsuz alışkanlıklarınız varsa mutlaka bir ortodonti uzmanına danışın ve çiğneme kaslarınıza botoks uygulanıp e, uygulanmayacağını e, ve ne kadar fayda göreceğinizi bu işlemden mutlaka hekiminizle e, konuşun. Sevgiler.